Ay canım Batum benim. Kay azıcık be hayvan.
Yok, ben Ecem'imin yanına geçerim.
İyi siktir git o zaman.
Ay gel aşkım.
Nisa ama sen biliyordun.
Tam olarak neyi biliyordu? Yani senin Batu'ya aşık olduğunu mu? P V J R L Q M R L.
Cidden amk kızım, sana avatar değiştir demiştim de daha da boka bulaştırmışsın. H B S K V N Q L R M V V D.
Ya ben...
Bu gidişle bitkisel hayata geçecek.
Efe, söz kesmeden dinleme terbiyesini alamadın mı sen?
Ne diyorsun am?
Hala söz kesiyorsun, gerçekten komiksin. Salaklık bende tabii. Aylardır katlanıyorum size. Ama artık yeter. Nisa'ya gelecek olursak. Ben seni en yakın arkadaşımsın sanmıştım. Beni sadece şaka amaçlı zorbalıyorsunuz sanmıştım. Ama bu şaka amaçlı zorbalamalar beni gittikçe rahatsız edip üzmeye başladı. Ama ben yine de sesimi çıkaramadım. Seni en yakınımsın sanıp sırlarımı verdim. Ve sen bunları Ömer hariç herkese anlattın. Şimdi uzak durun benden.
Ağlama oyna Ceren.
Ömer sen ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Ya anlaştığımız gibi bana güvenin.